Valla şimdi belli ki bu takımda büyük sorunlar var. Yani şu bir gerçek. Takımın içinde çok büyük sorun var. Beşiktaş çok iyi başlayıp çok kötü duruma düştü. Bence futbol takımı takım değil. Takım olamamış. Hoca demek ki kontrolü kaybetmiş. Herhalde burada ilgi alan hocanın bence az bir futbolcu grubuyla ilgili. Beşiktaş'ın yedek oyuncuları hazır değil, mutsuz. Baktığınız zaman şimdi bu transferleri hoca yaptı. Eğer hoca yaptıysa sol açık almıyor. Sağ açığın yok. Bu transferlerin birçoğunda sıkıntı var. Bunlar yerli yerine yapılacak oyuncular değil. Yani bunu
Adnan'a bir ilave yapabilir miyim?
Bir dakika tabii ki.
tabii buyur sen.
Adnan, tabii bugün konuşmamız gereken bayağı önemli mesele var. Çünkü Beşiktaş'ta gerginlik çok fazla.
Tabii konuşacağız.
13 puanlık bir fark var.
Az.
Beşiktaş kana alıyor. Yönetim istifa tezahüratları var.
Doğru.
Eski yönetimden yeni şu andaki mevcut yönetime taş atmalar var.
Doğru.
Sosyal medyada suçlu onlar mı, bunlar mı? Bu yönetimin istifa etmesi çare olur mu? Buyur Selim abi, önce sözü sen.
Adnan'a şöyle bir şey söylüyorum. Eğer oyuncuların hocaya karşı hiçbir saygısı olmazsa orada hiçbir hoca bana göre dayanamaz. Bu %100 ortaya çıkan bir şey oldu. Hiçbir futbolcunun hocaya katiyen saygısı yok. Katiyen.
Abi şimdi doğru söz Selim abi. Şimdi bu takımda hoca değişikliklerini yanlış yaparsa bir. Hoca adaletli formayı, adalet çok önemli futbolcuda.
Tabii.
Formayı adaletli dağıtmazsa bu sorun büyür, yumak gibi büyür futbol takımlarında.
Hoca yok olur.
Hoca yok olur. Baştan iyi geldi. Hoca iyi bir adam olabilir. Kişilik olarak, kimlik olarak. Evet.
Her neticeler de iyiydi.
Mütevazi olabilir. Neticeler de iyiydi. Fakat futbol süreklilik isteyen bir şey.
Tabii.
Geçmiş yok futbolda. Gelecek var.
Doğru.
Yani Beşiktaş Süper Kupa'da 5 attı Galatasaray. Unutuldu, bitti değil mi? Attı gitti.
Bitti o, gitti.
Ziraat Kupası'nı al, doğru mu? Tamam. Bunlar güzel şeylerdi. Müthiş bir hayal.
Ama devamlılık isteyen şeyler.
Müthiş. Ama ondan sonra bu kadar bir takım üstten aşağı ivme kaybediyorsa bunun sorumluları vardır abi.
Doğru.
Bunun sorumluları hocadır. Bunun sorumlusu bu transferleri kimler yaptıysa onlardır. Yani şimdi bir rapor vardır. Bu raporun üzerine bu kulüpte bir transfer gerçekleşir. Sol açık kim? Joe Mario'yu sol açık diye rapor ediyorsunuz. Sol açık değil ki. Takımında yaklaşık 200 maç, 300 maç bu adam önde oynamış. Orta sahanın önünde.
Niye ediyorlar peki, rapor ediyorlar?
Niye alıyorsun? Mesela Endur diye bir adam alıyorsun Fransa'dan, niye alıyorsun? Muçi'yi alıyorsun. Bak Muçi'yi alıyorsun. Muçi potansiyel sahibi bir genç oyuncu. Oradan Al-Musrati'yi alıyorsun. Al-Musrati'ye bu kadar büyük paraları veriyorsun. Bu iki tane oyuncu. Üstüne de koyduğun zaman büyük paralar harcıyorsun. Bunun neticesinde iyi bir takım yaratıp değil mi? Sonuca gitmen lazım.
Tabii tabii.
Ama şimdi sen bunu hocaya da teslim ediyorsun. Bu süreklilikleri sağlıyor. Ya Semih daha düne kadar kayboldu Semih.
Semih bak oynattı, ne oldu? Her maç gol atmaya başladı. Bu Semih neredeydi abi? Abi.
Oynadığı yerde oynarsa Semih.
Demir Ege nerede? Bak gitti. Bir şey şey vardı. Söyleyeyim sana, Masuaku vardı abi. Zaten şey onu gönderdin. Doğru mu?
Doğru.
Bu santraforu niye bu çocuğu gönderdin? Bir tane başka santraforun yok. Onu almadın Beşiktaş'a. Stoperlerini görüyorsun. Burada bu stoperlerin üstüne daha iyi stoper olmaz mı Beşiktaş'a? Onu almadın.
Olmaz olur mu?
Bu nasıl olacak arkadaş? Sol bekin yok. Nereye oyuncu aldın? Orta sahaya 8 tane oyuncu aldı Beşiktaş. 7 tane. Bununla hedefe gitmek istiyorsun.
Abi Adnancığım ben bugün şaşırdım.
Olur mu Selim abi?
Neden şaşırdım? Öyle veya böyle. Tak tak iki tane gol atmışsın.
Çok önemli.
Oradan maçı vermez Beşiktaş takımı.